Kaybeden ben oluyorum her defasında. Kendim kadar çok güvendiğim için aslında. Yalan üzerine kuramayınca köprüleri ve doğruları korkusuzca haykırdığımda. Kaybeden ben oluyorum her defasında. Bir dost gülüşe kolayca aldanmalarımda. Ne kadar cesur olsam o kadar safım aslında. Çok geç kalmış oluyorum işin doğrusunu anladığımda. Kaybeden ben oluyorum her defasında. Kahpe yalanlara karşı kahkahalarda, sevmediğim için yalanı, hep yenilen ben oluyorum yalanlara. Kaybeden ben oluyorum her defasında. Doğrusu fark edemiyorum kaybetmiş olduğumu da. Çünkü insan asla kaybetmez hiç kazanmamışsa.